Şimdi ne taraf elinle göster ne taraf e, şey.
Evet abi.
Benim buram çok ağrıyor.
Tamam dur dur dur.
Furkan gülmesene kardeşim.
Gülsün ya boş ver ya. Hayat öyledir. Şimdi onun kıçı başı ağrıyınca da sen ona güleceksin.
İnanırsın bütün yalanlarına Yalanlar düşürür seni hep.
Yeah, that's life. Oh yeah.
Your favorite basketball coach.
Ben buzdağı içmiyorum yalnız.
Ay bir şey diyeceğim. Bu soğukmuş.
Adı buzdağı sıcak mı olsun dedim. Bu saatte antrenman yapılır mı dediler. Ama bilmiyorlar ki. Poğaça.
Burada ışık var mı? Ya keşke soldan döneymiş ya.
Bu burada ışık var abi.
O zaman.
Niye küstün? Niye küstün? Niye küstün?
Hayır. Geliyorum diyor.
Niye küstün? Abi burada cepçi çok.
Ben en son sana verdim.
Aa ben de tamam.
Vallahi en son sana vermiş.
Buradaymış. Buradaymış.
Anahtarı.
Bugün de çalıştık.
Bir flexi bana verin, bana verin ben çekeceğim.
Ya. Hava şu an eksi 22 derece. <laughs> Hayvan gibi çalıştık. Obsession beat talent.
Takıma gireceksin.
Yeah, yeah, yeah.
Göster. De.
Gösterme.
Motivasyon. <laughs> Göster. Gösteriyor.
Neyi gösteriyorsun?
Ya kaçırdın ya. Ama ya şu hikayeyi anlatmak istiyorum o Özbek ablaya gerçekten.
Yeah.
<laughs> Genç yaşta evlendirilmiş, kayınvalidesinden nefret ediyormuş. Kadın çıkarmıyormuş dışarı. Sonra iki tane çocuk yapmış 32 yaşında.
Neyi?
Ev <laughs> boşanmış.
Arda arda mı? 31-32 mi olmuş çocuklar?
Bilmiyorum. Çok çok erken yaşta.
Ama adam yok.
Adam tam bir manyakmış. Kaçmış, Türkiye'ye gelmiş, tırnaklarımı yaptı.
Adam da mı Özbek?
Bakın.
Adam da mı?
Oğlum çok iyi yapmadı mı?
Adam da mı Özbek? Medyanın merak ettiği şeyleri cevapla. Adam da mı Özbek?
Bütün gurbetçiler için atıyorum.
Yolla. Gurbete gelsin. Vallahi gurbete gitti.
Bunu va- Vakıfbank için atacağım. Konuşamıyorum. Çok heyecanlandım. Tamam. Bu Vakıfbank için geliyor. Hayır ama bu bu
İşte stajyere 1800 lira verirsin. Bu videoyu CEO izlemez.
bu
Stajyere 1800 lira maaş vermişsiniz. Böyle işçi mi olur ya? 10 bin lira yemek kartı vermişsiniz. 5 kilo alıp gelmiş ya. At çabuk at Vakıf Banka at. Vakıf Banka at Ali Koç Yapı Kredi. Biri şu kıza sahip çıksın. Bravo. Bilgisayar mühendisi.
Beni alın işe. <laughs> Siber güvenlikteyim. Çok üşüdüm ya.
Zafer çayı.
Mal amına.
Leylek.
O Alp'i bir daha buldum. Ya şuna bak Alp'in aynısı ya.
O ikidir ben buluyorum yalancı.
Harbiden Alp'e benziyor. Alp'e özledin mi? Alp'e bir daha bir saygılarını göster Kan- Kanada'ya.
Saygılar. Broski.
İzleyecek bu videoyu.
Sakın böyle şeyler koyma.
Kurtarıcım geldi.
Neyse servis buyurun. Uber.
Ya evet.
Sen öyle mi biliyorsun?
Oğlum şu date'i bir çekeyim ya.
Orayı sorayım mı? Ya kanka sikeceğim ya. Kahve kahve.
Ama Gel oğlum gel. Ceket kaç lira sen onu anla.
Türk Hava Yolları.
Ne abi?
Oğlum.
Uçuşlar başlıyor yakında.
Oğlum bir aç telefonu çakmalı abi bak. Oğlum bu iPhone 16 mı 17 mi?
Kanka söylemiyorum. 17 buçuk bu.
Fena bir olay ya.
17 mi? Arkasını bir göster.
17 buçuk.
Logo. Logo burada.
Bu yarım işte buçuk.
Dönüşüm yapmış telefonu aldı.
Sıkıntı. Bunlar ki kendinde büyüyor ya üreyebiliyor mu?
Oğlum nereye geldim? Kanka sen bir şey değil mi? Aşırı bir simülasyon var yemin ederim.
İnanılmaz güzel. Gerçekten. Şunlara bak.
Oğlum işte.
Parlıyor.
Kariyer planlama desen var.
Feciyiz.
Harbi. Harbi. İlk fuarımıza geldik. Selamlar selamlar. <laughs> Bonsoir monsieur. Abi aklınıza en çok hangi ülke yattı?
Study Expo Finlandiya'ya gidiyoruz.
Ya hadi ya, ya.
10 yıl sonraki ben.
Benim içime doğan Almanya ya da İngiltere gibi ya.
Tamam kabul.
Değil mi?
Kabul.
Yani Almanya daha mantıklı bu arada evet.
Ben e, finansal açıdan ama İngiltere de iyi ya bilmiyorum.
İngiltere'de.
Bakacağız.
İngiltere çok pahalı.
Bakacağız, bakacağız, bakacağız.
İngiltere pahalı geldi bana.
Geldi, geldi. <laughs> Oh seni sikerim bu tip ne la? Son sınıf tribüne girmişsin.
Bok yedik ya bok yedik. Hayat sıkıntılarda valla.
Yeter artık ya şu klip kliplerden bıktım.
Tayfunum, Tayfunum.
Artık böyledir olay.
Trenimiz Organize Sanayi Bölgesi Koru.
Bekliyor seni orada.
Harbi bineceğiz şimdi.
Hadi hadi.
Nereye gidiyoruz Anıl?
Abi şaşmaz. Üniformam nasıl abi? Şaşmaz üniforması.
Oğlum. Oğlum.
Otomobil pilotu.
Oğlum. FETÖ subaylarına benziyorsun.
Tövbe estağfurullah.
Ve
Oturabilir miyim?
Oturmuyor oturmuyor.
Abi vallahi abi. İyi, iyi teknoloji.
Kanka sen niye boş paket verdi?
Kanka biz neredeyiz ya? Ya beni soktuğunuz duruma bir bakın.
Oğlum adam tüm general işe bak ya.
Lan pilot adamsın.
Bu adamın burada ne işi var ya?
Ak git bomboş yol. Ak git ya. Ak git. Ne sallıyorsun? Sen de ne içtiğini bir anlat.
Tamam dom alacağım çakın.
Bilmiyorum.
Oğlum. Mini takım.
Buradan bu arada 6-1 skor. Dom alacağım çakın.
Harbiden.
5-1 miydi?
Türkiye'mizi kutluyoruz.
5-1 mi bitti?
Türkiye'yi kutlar mısın bir? Aç orospu çocuğu.
Kutlarım.
Nasıl sürüyor hanım?
6-1 mi bitti 5-1 mi bitti?
Ve korna çalışıyor.
Sana soru soracağım.
Şuraya tutar mısın? Şuraya bir tut.
Bunu Furkan ve aman Kutay verdi değil mi? Kesin Kutay alıp koymuştur bunu arabama. Yüzde yüz.
Oğlum Kutay'ın ayağına ne oldu?
Kutay'a bol selam.
Ne o?
Volkan piknikten çalıp koymuş aslan kardeşim.
Mendil çalıcımız.
Ne içtin?
Bilmiyorum.
Bu arada bu arada Kutay kardeşim kardeşime basayım.
Şey.
Alan ya.
Evet dostumuz.
Şunu al la şunu al.
Ya ya Yağız.
Şunu al. Al şunu ya. Oğlum bak atıp durma ama. Paket veriyor.
Ya bana boş tereyağı veriyor ya.
Lan nasıl boş bak içinde var bir tane var.
Ya oğlum içilmiş tereyağı.
Bir tane var içinde.
Ya sen
Kaptan pilot.
Anıl, hepimizin kafası normal. Gidebilir miyiz artık? Lütfen.
Efendim?
Hani doğal bir insandı?
Anıl Gökçe sana bir şey vermek istiyor. Ver Gökçe.
Dolmuş parası veriyor ya.
Benzin para.
Ne olmuş daha pahalı.
Ya Rabbi ya.
Abi bunu nasıl ha şuradan.
Beni soktuğunuz duruma bakın.
Ya ben seni bir so- ben ah ben seni ne biçim bir duruma soktum.
Hepinizin amına koyayım. Ne kadar cinsiyetçi bir insan. Doğru ben de Tunal'da o trafik evet. Arkana dön diyoruz.
Gökçe sağa dön diyoruz. Gökçe olduğu yerde bir tam tur atıp
Oğlum benim sö-
El sallıyor.
geri aynı yöne dönüyor.
ya oğlum.
Ama siz doğru düzgün söylemiyorsunuz. Bu videoları koyma lütfen. Ben ben kurumsal bir şirkette çalışacağım.
O zaman bu ekip İstanbul.
Yani
İstanbul Vlog Part 1.
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Abi iki dakikada giyindik. Engami
Oğlum hadi ya işimiz gücümüz var.
Şimdi hazırım.
Yemeğimizi yedik. Anıl da telefona bakıyordu. Kanka bize göstersene neyle uğraşıyorsun.
Hızlıca geç bitmiyor zaten. Şuna bak.
<laughs> Oğlum 5 dakikada daktilo mu kullanıyor bu nasıl?
Bir çay daha söyle. Kanka inanılmaz ya.
Yapay zekaya mı yazdırmış?
Ya var ya.
Gene bir ilki beraber yaşadık Anıl.
Abi 8888 kilometre sen ne oldu?
Ya. Ka- kaç ayda oldu abi bu?
Büyük adam. Abi 3 ayda bu kadar kilometre yok.
Abi senin amına koyayım. Taksi misin la? Çak çak çak.
Taksiciyiz.
Hop bu işte bu.
Taksiciyiz.
Kürt taksi. Arayın hemen ulaşmak için. Türkiye Hamamlar Birliği için at.
Tamam galiba.